Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Valorant oynuyoruz. Evet, Valorant oynuyoruz. Şimdi ilk önce bir el ısındırmak için ben Spike hücum gireceğim. Bu girene kadar ben bir gidip geliyorum.
Karşılaşma bulundu.
Tam zamanında gelmişim. Pearl haritası çıktı arkadaşlar. Bakalım burada ne alabiliriz? Zaten Spike hücum olduğu için herkes istediğine bence alabilir.
Selamun aleyküm.
Ama Raze'i Allah, ben de Reyna alayım bari.
Bir bilseler.
Bir dakika. Heh. Böyle iyi. Şöyle aleykümselam yazalım.
Selamünaleyküm.
Yazdık aleykümselam. Şimdi bir de telefondan açayım yayını. Çünkü
Benim mi?
adı nedir? Chat'e bakacağım.
Yok yok, o kadar da fazla değil.
Okey, açtım. Şöyle hatta selamun aleyküm yazayım. Yazdım. Maça giriyoruz. Arkadaşlar chat'e bir şeyler yazıyor. Yayında bir kişi var. Büyük ihtimalle ben dışında bir kişi ya da bot da olabilir. Bilmiyorum. Arkadaşlar OBS güncellenmiş. Cidden çok güzel olmuş. OBS ne diyeceksiniz? Benim canlı yayın yaptığım platform. Yani canlı yayınımı oradan açıp YouTube'u oradan aktarıyorum. I blow searches victory. Oy. Hadi gireceksin mi artık? Yani nasip olur mu girmek sana? Oğlum bir dakika. Yayının opaklığı neden bu kadar az? Yo, değil.
Valla bende mükemmel gözüküyor. Şundan dolayı mı açtım biraz? Ya bir başlamadı ya. Bu niye başlamıyor arkadaşlar? Aa, çıldıracağım. Parmaklarımı kilitlettim. İki kez. Normalde bir kere kilitlettim ve bayağı bir duruyor. Sonra kilitliyor. Ay şükür.
Spike'a hücum. Çanta yolda. Acıkan var mı?
Acıkan yani ben yokum. Aa, bir kişi daha geldi. Hoş geldin. Chat'e bir şey yaz. Kimsin? Başlıyoruz. C ile gireceğim.
Ultim hazır. Ne
Oy. Görünmüyorum. Hayır ya, kolum yok. Alışamadım ısınma.
Adam görünmüyor.
Arkadaşlar bayağı kötü oynayabilirim çünkü ısınma turu. Ya chatte biri daha var ya. O da mesaj yazsın. Kim olduğunu bilmek istiyorum. He, Pearl'de çok güzel bug vardı ama karşıda Breach.
Geldi.
Bizde var. Breach kendi takımının ultisini atabiliyor mu? Ama Sage lazım. Sage var mı?
Şu an
Yok. Keşke Sage alsaydım. Bug yapacağım.
aynen orada, tam orada.
Ah be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne Spike çözmesinler de o bize yeter.
Bu taraftan hızlı hızlı.
Bariso.
Kanka her türlü alırsın.
Alın size.
Oy.
Helal lan.
Hızlı hızlı.
Kaç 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 kaç.
Tabanca.
Boom.
Hadi sıkışsa bir daha dene.
Efendim?
Yok artık Neon.
Bir şey yok.
Gördünüz mü? Hatun resmen akıyor.
Suyu mu yapacaktın ismini?
Hayır, ismimi koydum.
O zaman bu nasıl bir isim?
Kanka siz böyle
Aa, adamın şeyin Raze'in üstüne çıkabiliyorum.
Ben kaçar.
Titriyecekler. Hadi be, sen şaka yapıyorsun.
Bomba!
Ya nerede bu keşif okçu? Hadi be. Ben dönerim abi ben. Ah. Ya ne o? 48 5 tane ayaktan vurmuşum.
Ayakta kalan son oyuncu.
İş chat'teki arkadaş artık bana selam çakacak mı? Bir şey diyecek mi? Allah Allah.
Sağda. Allah sen belanı versin. Helal lan. Şeye bak. Spike'a bak. Spike'a bak.
Bir düşman kaldı.
O da önünde.
Şöyle.
Tek tabanca.
Helal lan.
Aldı helal.
Helal, çok iyi. Reyna vs atmak istiyor musun benimle?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Hayır, çok profesyonel.
Şu reis de icat gibi icat yapıyor.
Efendim? Lütfen alın benim.
Parçalayıp
Birlikte alın. Yok lan, direkt öldür oyunu oynayacağız.
Zafer hayattır.
Ne yazdı lan bu, değilsin ne alaka?
Ne görecekler ki?
OP ile ne yapabilirim? Şöyle bir titreyecekler açabilirim ama.
Titriyecekler.
Oğlum burası yanlış yer.
Beyler gelin buraya kuruyorum.
Bir düşman kaldı.
Küçük küçük küçük. Ya oğlum ne yaptınız?
Helal.
Bana adam bırakmadınız. Bana adam kalmadı. Ben adam vuramıyorum. Adam göremiyorum.
Taraf değiştiriliyor.
Tıp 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 tıp.
Şey, son sayı.
Ben kaçar.
Oğlum bir adam görsem şöyle kafadan taklacının taklasını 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 evi vuracağım.
Hadi hadi hadi.
Şuradan bir dakika geleceğim. Şimdi Neon orada ölecek.
Çekilin yoldan.
Nerede o? Tel oy. Bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha! Kafadan tek attı. <laughs> Beklemiyordum bunu. Pardon.
Hadi hadi hadi.
Kanka böyle salalım ya, böyle salalım.
Belki şuna vs atarız.
Kanka ben çıkıyorum ya. Ben arkadaşlık isteyen kabul ederiz.
Hı. Girdiler ki adamlar.
Kanka cuma günü oynarız.
Ne oluyor oğlum? Kolsuzluk modum 120 ne o nedir? Ya çıldıracağım, adama 120 vurmuşum. Aa! Salın. Salın salın uzasın.
Yerleştirildi.
Salın ya böyle.
Oğlum çıldıracağım ya. 120 vurmuşum. Kolsuzluk modu, şuna bakar mısın?
Bana gelirse salmayın ona göre.
Oo. Oha.
Bir düşman kaldı.
Aa, Rıza gelmiş. Selam yazmış. Aleykümselam.
Çanta yolda.
Ya çözmeyin Spike, salın. Salın, çözmeyin. Çözme çözme, sal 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 sal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çözme, sal.
Ya çöz de gidelim işte ya.
Ben Ramz nasıl la? Rizo'nun kanalın şifresi bana dedi ki senden başka kimse bilmiyor dedi.
Tek tabanca.
Ya oğlum.
Ya sağlık sağlık uzasın diye.
You know, but I know. Yo he he 10 yorum attım ne o?
Hadi hadi hadi.
Yorum attım.
Nasıl lan? Sen onun hesabında nasıl oluyor?
Ameaça Alpha é atualizada semanalmente com novas descobertas sobre a nossa realidade rival. Obtenha um passo anual.
Arkadaşlar bakın şimdi. Oy vurdum bir tane. Yapıştırdım.
Kızdım ama.
Kanka. Ya vurma. Kilimi çal. Bak şimdi. Hop kastı.
Bir düşman kaldı.
Şurada
Helal lan.
kazandık.
Savunucular kazandı.
He. İşte bu. Let's go. Şimdi dereceli girebiliriz. Ben Guardian iyi oynuyorum ya. Hayır, ne yaptık ya? Ne, ben gruptan çıkıyorum. The body so I love her so just speak. Yayında iki kişi var.
Karşılaşma bulundu.
Onlar kim? Biri hadi Timur Rüzgar'ın hesabında. Öbürü kim? Bakın şimdi ben de bu şöyle az yazalım.
Tamam. Bela bize Chamber alabilir miyim?
Bu. Sage benden.
Ya ben Skye alıyorum.
Sage ben mi alsam? Adam Skye aldı. Neyse mükemmel takım kuralım.
Kalkan hem kılıcım.
Ley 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 ley. Çatlat yiyelim bakalım. Timur şu an Rıza canlı yayında mı? Sova, Cypher var zaten de.
Tamam. Bu arada arkadaşlar yayın 15 saniye 20 saniye gecikme oldu. <gasps> Yok uy. La bizdeki adamların rankına bakın, ben bu kadar yüksek ranklı değilim. Hayır, karşıda da bir tane. İnşallah immortal yok. La immortal varsa bitti olabilir. Ama gerçi immortal varsa ve biz yenersek ben bayağı yükselirim herhalde. Buradan bir Radiant'a falan şaka şaka. 3 yo 3 kişi olmadık. Benim yayın rekorum 4. Ay 4 demişim, 5. O da geçen açtığım yayında olmuştu.
Karar verildi. Radyanitleri bize ait.
Sage olduğum için ben taşıyorum. Şu Ghost alıyorum, bir de yavaşlatan küre alıyorum.
Bir daha da gerek yok. Her şey net.
B'ye gireceğim ama ya, ne yapıyorsunuz siz, bana uysanız ha.
B.
B. Buradan niye gitmedik B? Arkadaşlar şu ne işe yarıyor? Şu ne işe yarıyor? Burada bir şey var. B'ye basıyoruz. Kart çıkıyor level 5 Power diyorum.
Reyna kanka sen de git.
Arkadaşlar ben Sage'im, önden girer misiniz lütfen? Aa selam. Kim lan bunu bir Roblox? Aleyküm selam. İnternet kafeden girenler buradan Loek diye biri de gel. Aa ben internet kafeden girmiyorum. Kendi bilgisi. Gerçi canlı yayın açmamdan bellidir de zaten. Ha ben kör oluyordum Skylar. Leroy Miller. Ha. Ya çık Reyna önümden. Ya Reyna önümden çık.
Bomba!
Kuracağım. Oo. Ya acı. Takım beni blokluyor.
İş tamam.
Şurada. Hadi be, siz şaka yapıyorsunuz. Ben çıkmam acı. Normal hesabım tamam. Bekle, seni moderatör yapacağım şu. Buradan sonra şuraya girdi.
Burası.
53.
Sıkıyorsa ya hacı
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka oha.
dönsem dönemem.
Neyse.
Ya ne yapıyorsunuz?
Şöyle seni moderatör Leroy'u da moderatör yapacağım.
Oğlum adam daha ne yap?
Cypher, şu cihazların ayak altında olunca elimde kalıyor benden söylemesi.
Yaptım.
Kusura bakma.
Spectre kalkan çekeceğim. Ya şey. Ya Sky.
<laughs> Ya. Şey yapacağım. Ben şu an normal çözünürlükte oynamıyorum. Ekran genişliğini küçülttüm bayağı bir. Bayağı bir küçülttüm ekran genişliğini. Çok aha. Siz girin şuradan, ben arkalayacağım. Yayın gecikmeli, ben size cevap verince geç gelebilir. Kusura bakmayın. Bela girsenize, ne bekliyorsunuz ya? Buradan girilmezmiş abi.
Helal.
Uy.
Son oyuncu.
Ace mi atacak? Hayır, Ace attı, 126 vurdum. Neyse gene tamam, gir. Oğlum hile mi lan bu, nasıl şey atabiliyor?
Kalmış sadece.
Ya bana gardiyan verin. Gardiyan verin. Aa, 3 kişi olduk la yayında, güzel. Oğlum bunlar kesin Radiant mısınız? Bu da iyi oynayamaz yoksa. Ben şok. Biz de şok. Where is this a zor. Oğlum ya ne oluyor, ne oluyor? Bir şey anlamadan ölüyorum. Aa, ben kalkan çekmişim.
Abi şaka bu ya.
Hacı ne oluyor, biz ne oldu? Neden böyle oldu? Bir dakika. Benim leş gibi hassasiyetim var. Ne alaka ya, şey şifresini vermiş. Oğlum 4 kişi olduk lan, yayın rekorum kırıldı.
Hadi bunu bir taçlandıralım.
Kırılıyor. Vandal aldım. Şunu biraz daha hızlı dönemiyor mu? Hayır, bu güzel oldu. Abi oğlum ne sandın? Çok iyiyiz. Değil mi kır lan? Reyna mı karşıdaki ace atan? Maç keyfi çok iyi tabi. Benim işlemcim 60-50 FPS alıyorum, ne alaka? Bakın şimdi çıkacağım kafadan. Ya hile hile, vallahi hile. Lero haklı. Anneciğim. Kaç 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 kaç.
Bomba!
Kaç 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 kaç.
A dönüyormuş gibi yapıp. KRP teşekkürler abone olduğun için. Ben mi çok noobum, adamlar mı çok pro, yoksa hadi herifler hile mi? Hadi mükemmel.
Sage gelip kursana kanka.
Can bas. Reyze can bas.
Can yok.
Tamam.
Can gelmiyor.
Şimdi geldi. Gel yanıma.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi.
Hadi be.
İbileri de. Kanka pus pus. Oraya pusma ya.
Kanka can bas kendine. Can bas.
Kanka hiç pikleme. Ne gerek yok.
Halata gidebilirsin bence. Bence.
Gösterme. Gösterme kanka, sürüyor oyna full.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bak mal görmedim. Kaç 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 kaç. Patladı o.
Kaçıyorum. 7 izlenme. Rekoru kırdık.
Tabanca.
Ya gıdım kalmıştı. Ses mi yok?
Aga be. Aga.
Nasıl lan? Ses nasıl yok?
Endişelenmeyin. Son gülen iyi.
Sesin olması lazım. Ya gıdım kalmıştı. Ses mi yok? Var ses. Cidden ben telefonumdan açtım.
Çok gördüm sanki.
Var. 7 kişi izledi, ben rekorumu kırdım. Tarama lan. Ben de koşarak sıkıyorum sanki, çok değişti.
A'yı tutuyorlar.
Düşman görüldü.
B B. Zorlama.
Biri indi.
Rüzü senin tabletinin sesi kısıktır.
B'de mi herkes? Hepsi B.
Hepsi B'de de
A'da.
çoğu B'de, sen kur.
Spike'ımız düştü.
Hacı ya, ölmeseydim az önceki el vandal alacaktım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi be. Ben yine mi kılacak aldım? Ay, bu tanesini vurdum da. Canap ne yapıyorsun? İyi, sen ne yapıyorsun? Oyun oynuyoruz işte, canlı yayın. Yo, ben teslim olmayacağım.
Arkadaşlar F5 please.
Bu ne ya? Bunu alırsam ne alabiliyorum? Marshall alabiliyorum. Roblox Leroy. Vallahi 7 izlenme rekor kırdık. 5 kişi var.
Çok iyi lan. Hep böyle olursa izlenmelerim. Ben hep canlı yayın açarım ki.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Valorant dışında Fortnite, Minecraft, Stumble Guys şey, canlı yayını da açarım. Hadi be. Gelmeyin, gelmeyin. Gelmeyin. Sıkıysa gel. Ya kör oldum. Marshall'la pikledim. Mükemmel zeka. Artı 200 <laughs> Sports. Tabii Social Sports.
A mı kurmuş?
Ah, göremiyorum.
Arkadaşlar mükemmel oynarım biliyorsunuz. Dünyadaki
Dolduruyorum.
Gözlerini kapatalım.
Oha. Gösterme. Gösterme.
Yük kalmadı. Titriyecek. Ayakta kalan son.
Kanka koşarak sıkılmaz öyle.
Abi biz ne yapıyoruz ya? FF vereydik.
Pingim var diye oynuyorum bu arada.
Ya 93 Larsen aldım.
Hı hı.
Yardır.
Arkadaşlar bir dakika. Ben yayını bir kapatıyorum. Geri gelemeyebilirim, haberiniz olsun. Bay bay.